Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere evi böyle mahveden, şuraya da bir adet mısır cipsi mi oynamış oraya, evet. Mısır cipsini yuvarlamış oraya top gibi. Küçük bir çocuk var evin içinde böyle. Her tarafı mahvediyor, rezil ediyor. Kafasına göre bir yaşantısı var. Allah'ım ya Rabbim. Geçen mama getirttirdim arkadaşlar da. Onun koli kutusu bu. Böyle gördüğünüz gibi kutuyu ne hale getirmiş. Haydar'ın hayatta en sevdiği şey bu. Tırmalamış koli kutusunu paramparça. Allah'ım Haydar. Ömre bedelsin ya. Ha? Allah'ın Haydar. Canım Haydar. Evet. Kediyi mutlu etmenin en kolay yolu böyle bir karton kutu. Koli kutusu. Onu bak bana iş atıyor, görüyor musun? Bak. Bana iş çıkarıyor, görüyor musunuz? Bak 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 şimdi onu tükürecek bak yere bak. Bak, bak koparacak. Tükürecek yere bak. Allah'ım ya Rabbim ya bak bak bak. Onu bilinçli yapıyor. Bana iş çıkartıyor. Ha. Yerleri yeni sildim. Akşamdan onu biliyor. Böyle bana iş çıksın. Baba benden ilgilensin. Nasıl olacaksın bilmiyorum. Haydar Efendi sen böyle ya. Tosun Paşa. Oğlum sen inadına mı yapıyorsun lan? He? İnadına mı yapıyorsun? Bak bakayım bir. Tövbe yarabbim tövbe. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Babaannenin namazlığının üstüne oturdu. Bak bakayım güzel gözleri görelim de kapatalım hadi. Hadi baş baş hadi. Hadi baş baş. Soranlara da göstereyim arkadaşlar. Şu mamayı kullanıyoruz biz Haydar'ın. Bir torbası bitti, bir torba daha getirdik 7 kiloluk. Böylece 1200 lira bu ürünler sistem için. Haydar Efendi! Hadi baş baş arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar bir zahmet abone olsunlar. Bir de bir beğeni, like atarsanız seviniriz. Yorumlara zaten sürekli yazan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İlginiz alakanız için. Sağlıcakla kalın.